Hepinize selamlar dostlarım, hoş geldiniz. Yepyeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar biliyorsunuz ki bir buçuk haftadır Brawl Stars resmi hesaplarından atılan fotoğraflar gerçekten inanılmaz ilgimizi çekiyor ve heyecanımızı kat be kat arttırıyor. Şimdi W K B R L yayını değişiyor. Brawl Stars resmi hesaplarından gelen o fotoğraflar ilgimizi çekiyor ve biliyor musunuz, bilmiyor musunuz bilmiyorum ama dün haritalarımızda ilginç bir şekilde bir değişiklik oldu arkadaşlar. Yani ben de tamamen şans eseri gördüm açıkçası. Şimdi birazdan o değişikliğe bakacağız ama o değişiklik neyle alakalı olabilir? Şimdi arkadaşlar buradan dostluk maçına geliyorum ve dostluk maçında e, elmas kapmaca haritalarımızdan ben bunun daha önceden videosunu çekmiştim. Yani haritayı biliyorsunuz ki her sezon böyle inceliyoruz ama bu haritanın bu şekilde bir videosunu çekmiştim ve burada elmas kapmaca haritalarında yıldız tozu fırtınası haritasına geldiğim zaman, yani sadece yıldız tozu haritasında mı değil mi bilmiyorum ama ben özellikle daha önceden bu haritada inceleme videosu yaptığımız için bu haritadan devam etmek istiyorum. Diğerlerine de yine bakacağız. Şimdi şöyle oyna diye girdiğim zaman arkadaşlar haritamızda bilmiyorum yakalayabildiniz mi? Yukarıda bir değişiklik var ve şu an boyla yukarıya doğru gidiyorum arkadaşlar. Yani haritamızın sağını solunu gezdik sizlerle beraber. E, acaba biliyorsunuz ki Belin sezonunda e, bazı durumlar vardı. Oradaki dinozor kafası iskeleti vardı. Yine öyle bir şeyler bulabilir miyiz diye incelediğimizde bu yoktu. Yani bu arkadaşlar ne zaman geldi bilmiyorum ama ben tesadüf eseri bugün öğrendim arkadaşlar. Yani haritayı incelediğim için biliyorum, burada böyle bir şey yoktu. Zaten birazdan eski halini de göstereceğim haritanın size ama bu neye işaret? Şimdi buraya baktığımız zaman şöyle telefonumun ekranından bakayım. Şurada ışıklandırmalar var arkadaşlar. Şöyle kırmızı gibi olanı görüyorsunuz ki burasının bir sahne olduğunu anlayabiliyoruz. Bu sahne ışıklandırması. Şurada çekiç, burada da artık e, işte alet çantasındaki aletlerden ve buraya baktığımız zaman İngiliz anahtarı mı diyorlardı arkadaşlar bunu, ne diyorlardı bilmiyorum da. Buraya baktığımız zaman şimdi burada ilginç bir durum var. Tamam, burası sahnedir değildir. Şöyle adımımızı kenara çekelim. Şimdi burası sahnedir değildir ama muhtemelen sahne ışıklandırmalardan. Şimdi ilginç olan konu ise şu. Bu sahne baktığımız zaman yapım aşamasında mı yoksa yapılmış da çökmüş mü? Sanki çökmüş gibi bir durum da var arkadaşlar. Yoksa yapım aşamasında mı? Dediğim gibi bu konudaki yorumları size bırakıyorum. Sizce bu sahne çökmüş mü? Yapım aşamasında mı? Çöktüyse niye çöktü mesela? O da ilginç bir durum. Şimdi oyunumuzdan çıkalım ve diğer haritalarımıza bir bakalım. Şimdi buradan gelip arkadaşlar diğer bir elmas kapmaca haritasında içerisinde bulunduğumuz sezonun temasını işleyen mantar tuzağı haritasına giriş yapıyorum. Acaba aynı harita orada da, yani aynı sahne o haritada var mı? Var muhtemelen, gördüm yani yukarıdan böyle inerken. Şöyle bir gidelim bakalım orada bir değişiklik var mı? Tabii ki bu haritaların e, baktığımız zaman bir de ödül avı haritalarına bakalım diyorum. Şimdi buraya baktığımız zaman arkadaşlar burada da var. Şurada da hoparlörleri görüyoruz arkadaşlar kenarlarda.
Bir de ödül avına gidelim. Şimdi bir anda bunun gelmesi gerçekten ilginç ve gizemli bir durum. Şimdi o neye işaret olabilir? Onlara da bakacağız. Şimdi arkadaşlar ödül avı haritalarında şurada büyük kanal varmış. Büyük kanaldaki botları da kapattım ve haritaya giriş yapıyorum. Sanki orada da vardı. Tam net göremedim ama ekran bir an inerken. Şimdi yine oraya da bir gidelim arkadaşlar. Ona da bir bakalım. Acaba e, burada da var mı? Yani muhtemelen sezon özel işte haritalarımız olduğu için orada da vardır diye düşünüyorum. Bakıyorum, evet var arkadaşlar. Burada da görebiliyoruz. Hoparlör burada daha net şekilde görünüyor. Buradaki hoparlör de burada daha net şekilde görünüyor. İşte buradaki sahne de burada çökmüş arkadaşlar. Gerçekten ilginç durumlar var. Şimdi bakalım buradaki sahneler neye işaret ediyor? Arkadaşlar az önce incelediğimiz haritalarda işte eski hali bu şekildeydi. Burada sahne yoktu. Orada sahnenin olduğu yerde bir su vardı. Hoparlör vardı tabii ki. Sağda ve solda iki tane hoparlör vardı. Ama sahne yine yoktu arkadaşlar. Ve yeni halini de bu şekilde görebiliyoruz. Sizin için fotoğrafını aldım. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki e, Brawl Stars resmi hesabı tarafından birçok fotoğraf paylaşılıyor bizimle. Ve o fotoğraflarda da sahne detayları, bazı fotoğraflarda da hoparlör detayları bizim oldukça ilgimizi çekmişti. Peki bu hoparlör veya bu sahne neye işaret? Yani yakın zamanda gelen fotoğraflara baktığımız zaman burada bir Bad Randoms'ın e, bileti var. Yani şu an görüntü kalitesi niye bu kadar net değil? Görüntü kalitesi oldukça düştü yakınlaştırınca ama orada normalde on yedisi yazdığını görüyorduk. Tabii ki bu e, tarih işaret olabilir. Yani on yedisinde bir şey olabilir mi? Burada yazana göre olabilir tabii ki ama şimdi baktığımız zaman buradaki üç yıldız Stu'ya işaretli. Buradaki düdük Buzz'a işaretli. Buradaki e, ip de yine Poco'ya işaretli ve üçünden gelen ok Bad Randoms'a gidiyor. Yani ok dediğim ipler Bad Randoms'ın biletine gidiyor. Çünkü onların e, biliyorsunuz ki bu Bad Randoms özel kostümleri de vardı arkadaşlar. Şimdi burada bu etkinliğin biletini gördük. Tabii ki sadece burada görmedik. Fotoğrafı yana kaydırdığım zaman burada e, Buzz'ın yıldız gücünün tanıtıldığı fotoğrafta arka tarafta yine bir sahne detayı, yine hoparlörler var arkadaşlar. Yani oradakine benzer, yani az çok görebildiğim kadarıyla o haritadakine benzer hoparlörü görebiliyoruz ve sadece yine bu fotoğrafta değildi. Bu fotoğrafı kaydırdığımız zaman buradaki e, Rosa kostümünün tanıtıldığı yerde hoparlör detayları yine vardı. Az önceki haritamızda sağda ve solda bulunan hoparlör burada da görebiliyoruz arkadaşlar. Onun dışında Buzz'ın olduğu yerde yine Buzz bir şey gösteriyordu, tabela gösteriyordu ve buraya baktığımız zaman arka tarafta yine bir sahne detayı vardı. Bakın kaç tane fotoğraf geçtik, sürekli bir sahne detayları. Daha bitti mi? Tabii ki de bitmedi. Hemen fotoğrafı yana kaydırdığımda basketbol modunun tanıtıldığı bu fotoğrafta potada Bad Randoms yazdığını sizlerle beraber görmüştük arkadaşlar. Bitti mi? Tabii ki yine bitmedi. Hemen fotoğrafı kaydırdığım zaman Burada sezonun gelen ilk fotoğraflarından olan bu fotoğrafta arkada Bad Randoms'ın otobüsünü sizlerle beraber görmüştük arkadaşlar. Şimdi aklımıza şöyle bir şey geliyor. Şimdi bir etkinlik var. Tamam, bu Brawl Talk'ta da söylendi ama nasıl bir etkinlik olacak ki her fotoğrafta bir detay var. Demek ki çok çok e, güzel bir etkinlik olacak. Şahsen buradaki fotoğraflardan sonra benim bir heyecanım vardı bu etkinliğe karşı ama o haritaya gelen o sahneden sonra gerçekten benim heyecanım neredeyse iki katına geldi arkadaşlar. Yani sizler neler bekliyorsunuz? Düşünceleriniz neler? Yani bu etkinlik hakkında benim hiç mi hiçbir fikrim yok arkadaşlar. O yüzden ne olacak gerçekten inanılmaz şekilde heyecanlı bir şekilde bekliyorum. Yani dedim ya, bir hafta inanılmaz bir şekilde geçti. Brawl Stars resmi hesabına atılan bu tarz fotoğraflar, W K B R L yayının değişmesi ve gelen ilginç sesler, onun dışında da gördüğümüz gibi haritadaki bu değişiklik gerçekten, yani arkadaşlar ben kendimi bildim bileli. Tabii ki Star Park sezonunu biliyoruz ama yani Star Park sezonunun geleceğinin bile bu kadar detayını almamıştık. Hatta neredeyse hiçbir detay almamıştık. Ben şahsen bu kadar ama bu kadar çok heyecanlandığım bir sezon daha hatırlamıyorum açıkça söylemek gerekirse. Yani artık sezonun bitmesine kaç gün var onu bile bilmiyorum ama artık o zaman geçmez, inanılmaz heyecan dorukta şekilde bekliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş videomuzu kapatırken size şunu sormak istiyorum. Siz bu durumu fark etmiş miydiniz? Ya da fark ettiyseniz ne zaman fark ettiniz? Lütfen yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Ayrıca duyurum da olacak arkadaşlar. Ee, Discord sunucumuzda bilgi yarışmalarımız, kod ödüllü bilgi yarışmalarımız ve çekilişlerimiz de devam ediyor. Sizler de açıklamalar kısmındaki Discord sunucumuza katılabilirsiniz. Hatta bugün bir bilgi yarışmamızın finalini yapıyoruz. Sizler de Discord sunucumuza gelerek bu tarz etkinliklere katılma fırsatı bulabilirsiniz. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.